Türkiye'de Doğu Karadeniz'de dağlar pek çok sırrı saklıyor. Bu yamaçlar imparatorlukların yükselişine ve düşüşüne şahitlik etmiş. İşte bu dağların arasında tarihin toprağın altında uyuduğu ve rüzgarda yankılandığı bir il olan Gümüşhane yer alıyor. Bölgeyle ilgili çalışmalarda ilk yerleşmelerin Orta Çağ'da madenlerin işletilmesine dayalı olarak kurulduğu belirtilen Santa yerleşiminin daha eski yerleşim olması kuvvetle muhtemeldir. bin dört yüz altmış bir bin dört yüz yetmiş altı yılları arası Fatih Sultan Mehmet döneminde tüm Trabzon ve Doğu Karadeniz illeriyle birlikte yöre fethedilerek Osmanlı İmparatorluğu topraklarına katılmıştır. bin beş yüz bin sekiz yüz döneminde önemli bir madenci yerleşimi olan bölge, bin dokuz yüz yirmi üç nüfus mübadelesi ile tamamı Ortodoks Hristiyan Rum olan halkın Yunanistan'a göç ettirilmesi sonrası boşalmıştır. Günümüzde sadece yaz aylarında yayla yerleşimi olarak kullanılmaktadır. Santa yerleşimi önemli bir madenen yerleşimi olmasının yanında Bayburt-Trabzon arasında mevcut tarihi İpek yolunun Taşköprü-Sümela, Maçka arasındaki güzergahını kontrol altında tutan stratejik bir konumda bulunmaktaydı. Birbirini kuş bakışı çok net bir şekilde görebilen, Yanbolu Deresi'nin doğduğu, vadilerle birbirinden ayrılmış üç ayrı yamaç üzerine kurulmuş olan Santa'da mahalle olarak yedi yerleşim birimi bulunuyordu. Zamanın geçişine rağmen Santa harabelerinin kalıntıları hala eski ihtişamının izlerini taşıyor. Kiliseler, geleneksel Bizans teknikleri kullanılarak özenle kesilmiş taşların harç kullanılmadan bir araya getirilmesiyle inşa edilmiş. Geriye kalan yapılar, hem topluluk yaşantısı hem de manevi tefekkür için tasarlanmış karmaşık bir düzeni işaret ediyor. Renkleri solmuş ama güzellikleri hala belirgin olan fresk kalıntıları, Bizans döneminin sanatsal geleneklerine bir bakış sunuyor. Zamanın geçişi, Santa harabelerinin etrafında efsanelerden oluşan bir duvar ördü. Yerel köylüler harabelerin altındaki gizli odalara çıkan gizli tünellerden bahsederek kayıp ve unutulmuş hazinelerin fısıltılarını dile getiriyorlar. Bazı hikayeler, kiliselerin zulüm zamanlarında ilk Hristiyanlar için bir sığınak görevi gördüğünü iddia ediyor. Bir efsane, kilise duvarlarının içinde gizli bir kaynaktan bahseder. Sularının mucizevi iyileştirici özelliklere sahip olduğu söylenir. Kaynağın varlığı doğrulanmamış olsa da efsane Santa harabelerinin zaten mistik olan atmosferine bir sihir aurası katıyor. Santa harabelerinin kalıntıları arasında dururken insan geçmişe derin bir bağlantı hissetmeden edemiyor. Ayaklarınızın altındaki taşlar yüzyıllarca süren tarihe tanıklık etmiş. Bu harabeler medeniyetlerin geçiciliğinin ve insan ruhunun kalıcı gücünün dokunaklı bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor.
Bugün Santa Harabeleri, Gümüşhane bölgesinin zengin kültürel mirasının bir kanıtı olarak duruyor. Bölge, Türkiye'nin gizli hazinelerini keşfetmek isteyen turistler için popüler bir destinasyon haline geldi. Harabeleri korumak ve gelecek nesillerin bu antik mekanın büyüsünü deneyimleme fırsatına sahip olmasını sağlamak için çalışmalar devam ediyor. Santa Harabelerinin hikayesi tamamen anlatılmayı bekleyen bir hikaye. Bizi geçmişin gizemlerini keşfetmeye ve insanlık tarihinin kalıcı gücüyle bağlantı kurmaya davet ediyor. Bu harabelere yapılacak bir ziyaret, sıradan bir gezi turundan çok daha fazlasıdır. Harabeler arasında durup Gümüşhane Dağları'nın nefes kesen manzarasına bakarken, hayal gücünüzün özgürce uçmasına izin verin. Dikkatlice dinlerseniz, tarihin fısıltılarını duyabilirsiniz. Bize tarihin anlattığımız hikayelerde ve değer verdiğimiz yerlerde yaşadığını hatırlatır. Takipte kalın, zil sesini açın, görüşmek dileğiyle.